Merhaba, bugün disk üzerine Steam oyunlarımızı aktarmayı ya da yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle bir tane flash belleğe ya da harici bir diske ya da ne bileyim ikinci bir diske ihtiyacınız var. Harici olabilir, dahili olabilir, S S D olabilir. Kafanıza göre. Ee, burada benim iki tane flash belleğim takılı halihazırda. Birisinin içinde Bad North yüklü. Buraya gelmiş. Bir diğeri de boş. Öncelikle bu flash belleğe ben biçimlendir diyorum. Buradan aygıt varsayılanlarını yükle deyip başlata basıyorum ki ben bunların ikisini de daha önceden yaptım. O yüzden yapmayacağım. Ee, Steam ayarlar kısmına geliyoruz. Depolama kısmından burada bizim halihazırda ilk başta yerel disk, yerel sürücü C gözükür. Ve yanında da boş alanımız gözükür. Bu kısımla ilgili bir şey yapmayacağız. Buradan sürücü ekleye tıklıyoruz. Mesela ben harici D'yi ekleyebilirim. Ama eklemeyeceğim. Zaten halihazırda E yüklü. E'nin içerisinde de Bad North var. Ee, buradan taşı deyip mesela buradan harici sürücüyü seçiyoruz ve taşı diyoruz. Bu işlem yaklaşık e, olarak tekabül edeceği rakam vermek zor. Çünkü oyunların boyutları değişiyor. on gigabaytlık oyun var. Burada mesela iki yüz seksen sekiz megabaytlık oyun var. Yani o yüzden net bir rakam söylemek zor. O da biraz sizin harici diskinizin hızına bağlı. Mesela Bad North burada yüklü. Bad North'u açayım ama e, ne yazık ki oynayamayacağım. Oyun bende sistemim kaldırmıyor çünkü şu an ekran kartım takılı değil. Ve Bad North karşımızda. Oyun şu an birebir olarak karşımızda. Çıkış diyorum. Ee, bu video bu kadardı. Başka şeyler ve başka ne bileyim böyle yararlı faydalı olabileceğim şeyleri gene YouTube kanalım üzerinden paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.